Uzaklara bakma çünkü sana hep yakın. Bedenim orada olmazsa da kalbim yine orada. Mesafe önemsiz bir detay sadece, bu aşkı yıkamaz hiçbir şey, yollar kilometreler. Gelir geçer mesafeler, uzak yakın ne fark eder, kalbim seninle atar, sensiz derbeder. Gelir geçer mesafeler, uzak yakın ne fark eder, kalbim seninle atar, sensiz derbeder. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Rafat Hasanlı'ya ait olan Mesafe isimli şarkı duymadınız muhtemelen ama ben size duyurmuş olayım. Güzel bir şarkı. Bu şarkıyı repertuarınıza alın. Öneriyorum yani. Şimdi bu şarkıyı çok basit bir şekilde sizlere anlatacağım. Aynı zamanda bu şarkının solosunu çok detaylı bir şekilde tablo şeklinde katıla özel yükleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz katılda yüzlerce ders var ve gerçekten e, ileri seviye dersler var. İleri seviyeleri çok böyle basite indirgenmiş, e, indirgenmiş dersler yine katılda mevcut arkadaşlar. İsterseniz bu şarkının ve diğer şarkıların derslerini de yine katıldan öğrenebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi hemen şimdi sizlere bu şarkıda kullanılan e, akorlara bir bakalım. Sonrasında kullanılan ritme bir bakacağız. Öncelikle mi minör kullanılmış arkadaşlar. Biliyorsunuz E M olarak mi minör E M diyorduk. Aynı zamanda C yani do majör arkadaşlar. Pozisyonumuz buydu. Aynı zamanda D akorumuz kullanacağız. D ise Re majördü arkadaşlar. D'yi bir de bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Bu çok fazla önemli değil. Bir de arkadaşlar Si minör. Bu akorumuz B M olarak sizlerin karşısına çıkar. Genelde bu Si minördür arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu akorlara bakacağız. Ama şu B M'yi bütün arkadaşlarımız çalması için şöyle bir pozisyonda gösterelim. İkinci perdeyi kapatıyoruz. İsterseniz hepsini kapatabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kapatabilirsiniz. Ama ben tınlamasın üst tel diye ritim atarken burayı kapatıyorum arkadaşlar. Burayı çok bastırmıyorum. Neyse, buna bakarız. Şimdi pozisyonumuz şöyle. Bu parmağınız çok önemli. Arka baş parmağınız iyi bir şekilde sıkıştırın ve buradan destek alacaksınız çünkü. Pozisyonumuz şu. İsterseniz böyle, isterseniz böyle tutabilirsiniz. Üçüncü perdede ikinci tel, Dördüncü perdede dört ve üçüncü tel B M akorumuz arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Evet. B M akorumuz arkadaşlar. Aynı zamanda burada çok güzel bir ritim var. Hemen şimdi o ritme bakalım. Bu arada not alarak devam ederseniz gerçekten daha iyi olur sizler için. Şimdi burada kullanılan ritim şu. Önce ben bir göstereyim. A, A, Y, Y, A, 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 Y. A, A, Y, Y, A, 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 Y ya da son kısmında A, Y. A, A, Y yapmayız da orada da ortadaki A vuruşunu kaldırırız. Yine aynı ölçü içerisinde oluyor. Bakın dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Ama ne yapıyorum? Vuruşu çıkartıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar e, gitarda ya da müzikte ölçüler vardır arkadaşlar, bilirsiniz. Biz bunun üzerine ritim atarız. Bu arada e, gerçekten bu konuyu çok karıştıran arkadaşlarımız var ve sıkıntılı olan, yani bunu bir türlü kavrayamayan arkadaşlarımız var. Bunun için de bir sürü ders attım arkadaşlar. İsterseniz katıldan izleyebilirsiniz. Şunu demeye çalışıyorum. Yani son kısmı A, A, Y yerine A, Y yapabiliriz. Aynı ölçüde kalıyor. Deneyelim. Erir geçer mesafeler, uzak yakın ne fark eder. Kalbim seninle atar. Derbeder geliyor bak yine aynı. Ya da istersen kalbim derbeder, sensiz derbeder. Yani ikisini de yapabilirsiniz. Yine aynı ölçü içerisinde devam ediyor. Şimdi hemen tekrardan bakalım. A, A, Y, Y, A, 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 Y ya da A, Y. Tekrar A, A, Y, Y, A, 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 Y. Uzaklara bakma çünkü sana hep yakın ya. Bedenim orada olmazsa da kalbim yine orada. İsterseniz kalbim yine orada. Mesafe önemsiz bir detay sadece. Çünkü yıkamaz hiçbir şey. Yani ritme bu şekilde bakacağız. A, A, Y, Y, A, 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 Y. Şimdi ben baştan sona kadar anlatırken çok yavaş ilerleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz orayı durdurursunuz, sona kadar dinleyin, sonra tekrar geri gelin. Birazcık çalışın. Şimdi ben başlıyorum. Uzaklara bakma çünkü sana hep yakınım ya. Bedenim orada olmazsa da kalbim yine orada.
Mesafe önemsiz bir detay sadece, bu aşkı yıkamaz hiçbir şey. Kilometreler gelir geçer mesafeler, uzak yakın ne fark eder, kalbim seninle akar, sensiz derbeder. Arkadaşlar isterseniz bakın bunu yavaş bir şekilde çalışın, sonra hızlanacaksınız. Biraz acele ediyorsunuz galiba. Bu acele etmeyi birazcık daha erteleyin. Yavaş yavaş çalışın, daha iyi oturacaktır. Tabii şimdi ben e, bir sürü öğrenci tipi gördüğüm için arkadaşlar hepsine aynı anda bu derslerde hitap edemiyorum. Çünkü herkesin e, bakış açısı ve anlayış, kavrama kabiliyeti farklı oluyor. O yüzden arkadaşlar sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi ücretsiz olarak bunları yapıyorum arkadaşlar. Soruları sorabilirsiniz. Sizlere yönlendirebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Ve aynı zamanda isterseniz sizlere online ders verebilirim ve katıldaki üyeliklerle birlikte sizi ileri noktalara taşıyabilirim. Tabii ki bu size kalmış ama zaman gerçekten önemli bir şey arkadaşlar. Çok önemli. Sizin bu zamanınızı kaybetmenizi ve içinizdeki hevesinin hevesin, yani bu gitar çalma, işte müzik yapma hevesinin sönmesini istemem. Kimse istemez. Ama zamanla emin olun sönüyor. Çoğu arkadaşımızın sönüyor. Umarım e, zamanla bu e, enerjiniz daha da artar diyelim. Şimdi hemen bu solo, tablı solo dersi geçiyorum arkadaşlar. Onu da katıla yükleyeceğim. İsterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derslerle, bir dahaki bir sonraki derslerle pardon. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.